Selam dostlar. Bugün Allah 9. gün olması lazım. Dersten geldim. Hemen salona gideceğim. Normalde cuma günleri sabah 9'da dersim var. 11'e 15'te falan bitiyor. Ondan sonra direkt salona geçiyorum ama bugün uyanamadım açıkçası. Ya zaten hep kalktığım saatte kalktım ama ben genelde hep her şeyimi akşamdan hazırladığım için sabah kalkıyorum. Üstümü giyiniyorum. Zaten giyeceğim şey bile hazır olmuş oluyor. Hemen kaçıyorum. Ama böyle olmadı. Sabah da hazırlanamadım. Yani kız arkadaşıma falan bir şeyler getirmiştim. Onları verecektim. Onlar kaldı. Ne çanta aldım yanıma ne şey aldım. Kahve de eksik oldu da neyse. Yani kulaklığımı aldım, cüzdanımı aldım, çıktım. Şimdi geldim işte üstüm başımı giyeceğim. Kahve içip gideceğim çünkü çok uykum var. Normalde şey yapmam. Hani hazırlanır giderim ama hoca da biraz garip olduğu için gitmezsem kalma ihtimalim var. Çünkü bir defa beni geldiğim halde yok yazmış ve inandıramadım bir türlü yani kendim geldiğime. O yüzden devamsızlık hakkım yok. Neyse ben şimdi bu kahveyi yapacağım. Kahveyi içeceğim. Yemek yiyeceğim. Bugün barbunya plaki aldım kendime. Geçen baktım kalorisi falan çok iyi. Yani öyle aman aman bir kötülüğü yok. Dedim ki yenir. Değişiklik olsun. Bakalım. İnşallah kilo verdik. Dün sushi yedim. Ayıptır söylemesi. Yani Türkiye'de büyüyüp Türk mutfağına alışmış bir insan eğer o sushi'yi gerçekten zevkle yiyorsa büyük ihtimalle yalan söylüyordur ya. Çünkü ben inanamıyorum abi. Bir insanın onu zevkle yemesinin imkanı yok. İğrenç bir şey ya. Rezil. Çiğ balık. Bok gibi vallahi. Hiç öyle önyargısız gittim ha. Ben diyordum ki ya severim. Çünkü yani bilmiyorum, videolarımı izliyorsanız benim zaten günlük hayatta yediğim videolar da öyle çok güzel yediğim video demişim ya. Yediğim yiyecekler. Böyle çok güzel aman aman tadı tuzu yerinde yiyecekler değil. Ama çok kötüydü ya. Aşırı kötüydü yani. Neyse konuşuruz. Ben kapatıyorum. Son hazırlıklarımı yapayım. Çıkacağım yavaştan kahvemi de içip. Hadi bay bay. Salona ikinci gidişim. Tripod'un vidasını unutmuşum mal gibi. O yüzden şimdi geri gidiyorum. Vidayı aldım.
Of, yoruldum ya. Kardiyo yaptım vallahi. Allah'tan yakın yani. Çözüm bulmaya çalıştım da yok, olmuyor bir türlü. Ben o vidanın yedeğini yanımda taşımam lazım. Neyse, geldim sayılır. Uf, yoruldum ya. İnşallah kalabalık değildir, hiç çekemem vallahi. Evet, şükürler olsun artık başladık. Ve yine kafama göre canımın istediği, sevdiğim hareketlerle ısınma yapıyorum. Daha rutin <laughs> oluşturamadım ama daha iyi gidiyor yani. Öncekilerden, ilk başladığım hallerimden daha esnek olduğumu düşünüyorum. Zaten amacımız jimnastikçi gibi esnek olmak değil. Sadece beni hareketleri yaparken engellemesin yeterli. Yani bir rutin oluştursam daha iyi olacak. Çünkü mesela bu şeyi ilk başladığım zaman foam roller'la kanatlarımı esnetmeyi düşünüyordum ama unuttum. Yani mesela bir rutinim olsaydı bunu unutmazdım. Neyse, bu esneme iyi oluyor. Buna ne deniyor? Cossack squat mı, öyle bir şeydi. Şu yani hipleriniz olması lazım. Adductor aynen. Ya bacağınız iç bacak. <laughs> Ya bunu da Fırat Balkaya'dan gördüm ama tam yapamadım diye tahmin ediyorum. O yüzden iki oynayıp geri koydum yani. Bu Çin halter takımının bilek esnekliğini arttırmak için yaptığı esneme hareketi. Burada da ufak tefek omzum şey olsun diye hareketler deniyorum. Bir şeyler yapıyorum. Tişörtüm nasıl bu arada? Ben bu tişörte bayılıyorum ya. Gerçekten kız arkadaşımın hediyesi. Ondan demiyorum ama çok sevdiğim bir tişört. Özellikle sırt kısmı beni bitiriyor yani. Evet, bugün bir de squat'ımıza geçeceğiz şimdi. Ortalık çok dağınıktı, anlamadım niye öyleydi. Ben biraz toparladım. Yani rekler mekler bile çıkmıştı. Neyse. Isınma spor. Şeyle ısınırken de şunu fark ettim. Mesela hafif ağırlıklarla derinliğe çok inemiyorum. Bir de bacağımı benim gerçekten açmam gerekiyor. Bak şu an onu düzelttim. Ve nasıl derine indim gördün mü? Yani bir öncekine bak, bir buna. Burada daha ağırlık arttırdım. Squat'ta ısınırken dediğim gibi benim öyle protokolüm yok. Sadece kafama göre iyice her yeri hissetmeye başladığımda giriyorum yani. Çok da yormamaya çalışıyorum kendimi ama burada single atacaktım. Eski geçen haftanın ağırlığıyla. Hep onu yapıyorum bu arada. Geçen haftanın ağırlığıyla hep bir single atıyorum. Ama atmadım. <laughs> 3 tekrar yapmışım. Da sorun değil yani. Benim squat'ta daha gidecek yolum var gibi. Daha hani biraz daha bir tık rahat kalkıyor bu ağırlıklar. 82,5 kilo olması lazım. Lazım değil. Öyle. Kaldırdık bir şekilde. 3 set 5 tekrar. Zaten bunu ezberlediniz artık. Ama şöyle sorunlar var. Squat yaparken bazen ileri doğru kayıyorum. Bazen ya bazı sorunlar olabiliyor dengede. Ona biraz daha dikkat edeceğim.
Yani burada çok belli olmuyor ancak ileride şimdi yandan falan gördüğünüzde anlarsınız yani. İleri doğru kaymalar falan olabiliyor. Böyle şeyler yaşanıyor yani squat'ta. Dur bakayım. Geçen de derste hoca spor yapıyor musunuz falan diye sordu. Ben dedim yapıyorum. Ne yapıyorsun dedi. Fitness yapıyorum dedim. Ama dedim daha çok böyle ağır kaldırmaya çalışıyorum. Yani powerlifting'e kayıyor biraz. Onu daha çok seviyorum falan diye. Bir ton soru sordu. Şeyden fitness powerlifting'den girdik. Patatesteki nişasta yağ yakar mı? <laughs> Ondan çıktı yani. Öyle bir soru sordu da. Ben de dedim hocam az yersen her şeyi yakar. Öyle bunlar mit. Bak burada takip edebilirsiniz bu arada. Bak görüyor musun? Eğilince ya normalde barın düz bir çizgi gitmesi gerekiyor. Benimki öne doğru gidiyor. Öne doğru gidiyor ve arkaya kalkıyor. Acaba böyle miydi low bar'da? Herhalde böyleydi ya, bilmiyorum. Biraz daha bakmam gerek. Yani bu videolar da bu açıdan çok iyi oluyor mesela. Kendimi izliyorum tekrardan. Farklı farklı açılardan yanlışlarımı görüyorum, hatalarımı görüyorum. <clears throat> Öz eleştiri. Burada bazen bir şey paylaştığımda insanlar bir şeyler söylüyor. Hocam şunu yanlış yapıyorsun, şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Onların faydası oluyor. Yani bu şey açısından iyi oluyor. Dijital bir günlük gibi düşünelim burayı. Herkesin görebildiği. Ama da şey böyle. 300 aboneli dijital günlük. Sadece anne babası okuyor yani. Öyle bir günlük. Bak şey diyeceğim. Bugün YouTube'a video attım. Shorts. Bench press'teki videomu. Bu arada niye burada yapıyorum? Çünkü benchler doluydu ve öküz gibi kalabalıktı o kısım. Hem milleti rahatsız etmek istemedim. Burada denedim. Ama tabii el vermeyince bazı şartlar <laughs> failledim bench'i zaten. Eğer Instagram'dan veya YouTube Shorts'a falan giriyorsanız denk gelmişsinizdir belki. Bunun sebebi de dikkat ederseniz bu racklerin kancaları diyelim artık. Birisini ben bir yukarıya kaldırmışım ve kaldırırken dengesizliğe neden oldu. Bir de hani sonuçta bar düz bir patikada ilerlemediği için, biraz daha geri gittiği için ve birinin diğerinden bir tık yüksek olduğu için bak burada vurdum ve dengem kayboldu. Sonra dedim tamam babayı yedin, o daha düzelmez.
Öyle de bir şekilde kurtardık. Bir arkadaş dedi ki böyle beline getirmek yerine direkt işte sağa kırsaydın altından kalkar geçerdim falan diye de çok da ses yapmak istemedim açıkçası. Ki o an aklıma da gelmedi arkadaşın anlattığı şey. Ne de teşekkür ederim ona buradan. Tabii izlerse. Instagram'dan yazmıştı çünkü. Neyse. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Hocukbas. Sonra buraya geçtim artık yani. Çünkü dedim yapacak bir şey yok. Zaten insanları çekmiyorum. Bu arada burası daha iyiymiş ya. Bu benim her zaman çektiğim bench press'in bir önündeki bench press. Bench mi diyelim buna ya? Bench diyelim aynen. Bench sehpası. Zaten bench neyse aman işte. Yani daha iyi ışık. Ben şey diye düşünüyordum. Hani ışık arkadan geliyor kötü durur. Hiç de öyle olmadı. Heh. Neyse. O fail videosuna biri yazmış ki şapkayı çıkart kendini Sam Sulek mi sanıyorsun yazmış. <laughs> Ben de dedim ki ya dedim nokta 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 arkadaş dedim. Yani dedim şapkayı o dediğin adam mı çıkarttı ya dedim. Birincisi yani şapka sporda eğer bilmiyorum takıyor musunuz? Takıyorsanız, takmıyorsanız da eğer benim gibi böyle dağınık saçınız varsa veya uzun bir saçınız varsa kesinlikle takın. Yani o saçta oluşan teri kafadan aşağı indirmiyor. Yüzüme bir damla ter gelmiyor benim. Öncesinde yüzümden sular seller akardı ya. Ve aşırı rahatsız ediyor yani. Bir böyle ağırlık kaldırırken falan saçına kafana bir damla ter gelmesi falan nasıl rahatsız ediyor. Ama böyle bütün ter şapkada kalıyor ve daha rahat oluyor. Tabi bazen böyle çıkarıyorum. O da işte burada çıkarmışım da unuttum büyük ihtimalle. Bench'te falan bazen düşebiliyor çünkü yaptığım için. O yüzden çıkarıyorum. Ama dediğim gibi şapka takmıyorsanız ve terlemeye yatkın vücudunuz varsa ki zaten spor yapıyorsunuz, kesinlikle takın abi. En azından bir bandana falan takın. Bu dipse de iyi gidiyor şu an dips. Ama sorun şu, çok sallanmaya başladım. Bu da büyük ihtimalle lastiğin şeyinden kaynaklı yani. Çünkü sonuçta orada bir güç var karşı konulan ve lastik beni fırlatıyor. Burada da row yaptık. Pendlay row. Buna alıştım ya. 40 kilo, hatta kaç bura? 10, 10, 20, 20, 20, 40, 20 daha 60 kilo. Güzel bir ağırlık yani. Seviyorum Pendlay row'u. Sevmeye başladım daha doğrusu. Burada da yani şu Pull down'un kullandığımız bu aparatı. Ben bunu ilk defa kullanıyorum bu arada. Hiç böyle bununla denememiştim. Ya denedim de bir defa falan yapmışımdır. Bir paylaşamadık ya 3 tane arkadaş. Sorun değil yani. Ben de şu yerdekiyle yaptım da o da iğrenç, yapış yapış. Çok kötü. O yüzden bununla yaptım. Dedim değişiklik olsun en azından. Burada da farmer's carry yapıyorum. Bu tamamen şey için, işte bu powerlifting'de stabilite falan onun için. Her antrenman sonunda yapmaya çalışıyorum. Bu ve total abdominal dediğimiz karın hareketini yapıyorum. Size hiç göstermedim onu ama bunu da zaten ilk defa gördünüz. Elime şöyle bir 32 kilo, 35 kilo, 30 kilo, o anki işte önüme hangisi denk gelirse alıyorum. Spor salonunu bir tur turluyorum. Tabi burayı turlamıyorum. Dediğim gibi çok kalabalık olduğu için ortalıkta deli gibi gezmek istemedim. O yüzden burada yaptım onu. Ama yani yapmanızı öneririm. Bir araştırın bence. Ne haber? Benim antrenmanım bitti. Çıktım şimdi gidiyorum. Kardiyo da yaptım 20 dakika. Karnımızda çalıştık. Gidiyorum. Evet. Bugün gördüğünüz üzere ilk defa ağırlık düşürdüm. Düşürme değil aslında, çarptı ve sonrasında ben şeye dönünce oradan mesela şey yaptım. Sonra tekrar o kafese dönünce baktım şeymiş yani. Ondaki rack'teki o kollar var ya, barı koyduğumuz yerler. Onları kendin ayarlıyorsun. Ben eşit ayarlamamışım. Büyük ihtimalle. Ondan yani sebebi. Neyse şimdi gidiyorum. Açlıktan da öleceğim. Ama çok bir şey yememem lazım. Ton balığı, tam buğday ekmek, barbunya yiyeceğim büyük ihtimalle. Belki de akşam yemeğini yiyeyim. Akşam yemeğinde hiçbir şey yok bugün. Uf, çok ağrıyor boynum falan. Patates püresi var da o da su yani, onunla yenmez. Ah evet. Sakat kalmadık bugün de, hadi devam. Lan çatalımı bulamadım ya. Şimdi ekmeğimizi tartıp geliyorum. Şöyle. 78. Tamam. Biz de 75 gram hesaplamıştık. 3 gramdan bir şey olmaz. Bu arada size bir bilgi. Ekmek alacaksınız kesinlikle bundan almayın abi. Her seferinde tartmak zorunda kalıyorum. Gidin şeyden alın. A101'de dümdüz ekmekler var. O ekmekler Dümdüz olduğu için yani dilimler arasında hiçbir fark yok. Dilimler arasında fark olmayınca da hepsi neredeyse aynı gram. Belki hani bir gramın bir düşüğü neyse miligram mı? Miligram falan oynuyordu belki. Gerçi miligram sıvılar için değil miydi lan? Neyse işte anladınız yani. Neredeyse aynı oluyor. Şimdi menüde bugün menümüz biraz kötü ya. Bir tık kötü mü ne? Neyse. Ne protein protein. Evet. Güzel bir antrenman mıydı? Sanmıyorum. Ancak beklediğimden güzel geçti. Çünkü sabah gitmeyi hiç istemiyordum açıkçası spora. Omzumdaki ağrı yüzünden ama şu an çok bir şeyim yok yani. Barbunyanın çatalıyla yiyorum. Çatalım kayıp. Neyse ben bunları yiyeyim. Sonra duş alacağım. Bugünlük de bu kadar olsun. Akşam yemeğinde de rosto var. Dana rosto. Tavuk püresi var. Yemeyeceğim tavuk püresini. Su gibi. Makarna var. Makarnayı yerim. Salata var. Salatayı yazmıyorum ben kalori olarak. Bunları gömelim ve hafta sonuna girelim.